Ağustos başı itibariyle başlayan armut hasadımızı bizatihi yerinde deneyimlemek için burada bir araya geldik. Öncelikle çalışan tüm kardeşlerimize kolaylıklar diliyorum. Tabii Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak, ilçe belediyeleri olarak Tarım A Ş marifetiyle, Hagel marifetiyle önemli destekler ve katkılar veriyoruz. Çiftçimize, üreticimize dönemin boyunca sekiz milyon yüz bin adet fide, üç yüz altı bin beş yüz adet fidan, bir milyon kilo tohum, elli bir bin adet tarımsal makine ve yirmi beş bin kilo yem dağıttık. Dünyanın beşinci büyük armut üretim yeri Gürsu. Gerek Santa Maria gerekse Deveci armuduyla gerçekten farkındalık oluşturan bir ilçemiz. Ülkemiz iki bin yirmi iki verilerine göre beş yüz kırk beş bin ton armutla dünyada beşinci sırada. Bursa'mız ise yaklaşık iki yüz dokuz bin ton armut üretimiyle ülkemizde birinci sırada gelmekte. Tabii Gürsu ilçemiz yaklaşık doksan bin ton armut üretimiyle de ilimizde en meşhur ve ilk sıradaki ilçemiz. Çalışan kardeşlerimize, işçilerimize kolaylıklar diliyorum. El birliğiyle inşallah Bursa'nın tarımda da bu özellikli ürünlerinin bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya pazarlanması adına el birliğiyle hareket edeceğimizi ifade ediyorum. Hasadımız, senemiz bereketli olsun inşallah.